Slot oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza 1000'deyim. 2-3 gündür oynuyorum bu oyunu. Gerçekten güzel kazandırıyor. Bugün de 15.000'lik bir kasayla geldim. Yüklemeyi yaptım. Beraber karışık oynayarak başlayacağız. Başlamadan önce şunu da söyleyeceğim. Uzun zamandır oynadığım yerleri, sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmına yazdım, sabitledim. Hatta şu anda nereden oynayacağımı da parantez içerisinde bu siteden oynadım diye belirteceğim yorumlar kısmında. Şöyle ufaktan turboyu da açarak çevirerek başlayalım. Daha sonrasında satın alıma geçelim. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler diliyorum. Umarım gönlümüzce şöyle güzel bir vurgun yaparız bugün. Dün Sweet Bonanza 1000'den çok sağlam kazanmıştım. 95.000'e kadar getirmiştim kasayı. O videoyu da Casino Wakanda'ya yükledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bugün çekiliş sonuçlarını da açıklayacağım. Çekiliş sonuçlarını Casino Wakanda 2 kanalımdan açıklayacağım. Biliyorsunuz haftada 2 kere çekiliş yapıyorum. Bir hafta sonları bir de hafta içi. Bu oyunlardan kazandığım sürece bu şekilde çekilişlere de devam edeceğim. Güzel patlatıyor şu an. Bir şeker daha gelirse oyuna sokacak. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara da selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olursanız, videomu beğenirseniz beni gerçekten mutlu edersiniz. Aynı zamanda güzel bir şeyler kazandığım zaman bu oyunlardan yorum yapan arkadaşlar arasından isimleri alıyorum, topluyorum, çekiliş yapıp o şekilde onlara da ufak tefek harçlıklar gönderiyorum. Katılmak isteyen arkadaşlar yorum yapması yeterli. Nokta dahi olsa yorum yaparsa çekilişe katılır. Hadi oğlum. Alman lazım artık oyuna. Yani almıyorsa ben satın alıma döneceğim artık. Şöyle bir satın alımla başlayalım. 3000'lik satın alım gönder gelsin. Gönder gelsin. Hadi oğlum, çarpanlar güzel. İndir devamını. Morlar, erikler. Düşür lan. Düşür oğlum lan. Ver morlarını da. Adamsın oğlum. Adamsın aslanım. Çok güzel oldu buradan. Devamını da atıyor. Güzel oldu. 40 çarpan tek spinden 9000'lik ödeme aldık. Bonanza'ya buradan sapladık.
Şu an kasa 21.000'e kadar geldi. 4500'lük satın alımla devam ediyorum. Gönder gelsin bakalım. 15 çarpan. İstediğimiz sürede bir combo olmadı. Gönder. İndir şekeri. Artı 5'i kaptık. Hadi oğlum. 8 çarpan. 12 çarpan. İndir lan erikleri. Morları. Morlar gelmez. Muz olabilirdi buradan. Muz olsa güzel olurdu. Devamı da gelebilirdi. Hadi oğlum, hiçbir şey alamadık buradan. Kasayı çıkartamadık daha. 50 çarpan amına koyayım ya. Ya şu büyük çarpanları boş geçme be oğlum. 50 çarpanı araya verdi top ya. Gönder gelsin. Şöyle süper satın alımla ciddi bir risk aldım. 15.000'lik satın alım. Önceki günlerde süper satın alımlarda çok büyük çarpanlar düştü. 1500x yakalamıştık. Dün Casino Wakanda'ya da attım onun videosunu. 1500x ile tek spinden inanılmaz bir vurgun yapmıştık. Yani tek spinden biz 80.000 almıştık yaklaşık. 78.000 filandı. Şu an 50 çarpan buradan güzel oldu. Güzel oldu. Hadi oğlum. 5000'i aldık buradan tek spinden. Aynı tempo devam etsin. Oo, çok kötü şu an. 20 çarpan elmalar. Düşür aslanım devamını. Gönder lan. Morlarını indir lan. Adamsın lan. Adamsın oğlum lan. Büyür mü lan çarpan daha da? Helal lan. Helal lan. Abi bu süper satın alım çok işe yarıyor ya bu oyunda. Of of orospu çocuğu. Yok böyle bir şey ya. 1000x kaydı gitti.
Güzel oldu buradan. Tekrardan kasayı canlandırdık. Gece rüyalarıma girer. Kabus olur. 1000x lan. Amına koyayım lan. 8 çarpan var. Abi o 1000x'i gördükten sonra bu tip ufak ödemeler tatmin etmez ya. Hadi lan. Hadi oğlum buraya da düşeceksin sen. Bir 50 çarpan, 100 çarpan buralara da düşeceksin sen. İstediğimiz gibi bir şey alamadık buradan. 3000'lik satın alımla elimize verdi. Tekrar bir süper satın alıma dönebiliriz şu an. 15.000'lik satın alım. Gönder gelsin oğlum. Gönder gelsin. Bu sefer şu 1000x'i yakalayalım. Hadi aslanım. İndir lan. 25 çarpan. Gelsin oğlum. Bugün çok güzel geliyor bugün. Kombolar çok güzel geliyor. 75 çarpan. Tek spin 4400 aldık. Devam. Aynı tarifeden bekliyorum. 50 çarpan lan lan. Cayır cayır geliyor ya çarpanlar. Hadi be oğlum. Son 4 spin. Gelmedi. İstediğimiz ödemeler olmadı. Şu an kasa 10.000'e kadar geldi. 10.000'lik satın alımla. Hepsini basıyorum. All-in yapıyorum. Gönder gelsin diyorum oğlum. Bu arada arkadaşlar bu oyunlarla ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız sitelerle ilgili veya bana sormak istediğiniz şeyler varsa videonun yorum kısmına yorum yazın. 1000x 1000 ananı sikeyim ya. Lan yine ne kaçtı öyle orospu çocuğu ya. Hadi gelsin buradan bari. Gelsin lan. Erikler de patladı. Çarpanın büyümesi lazımdı, olmadı. 50 çarpan fena değil. 2'dir 1000x kaçıyor. 20x. Gönder lan. At oğlum lan. 70 çarpan fena değil, güzel. Hadi oğlum. Lan gönder lan. Amına koyayım be. Ya 2'dir 1000x kaçırıyoruz. Şu an 9000'lik normal bir satın alımla devam diyorum, gönder bakalım. Süperden vazgeçtim şu an.
Hadi. 20 çarpan. 32 çarpan. Gönder oğlum. Adamsın lan. Adamsın lan. Büyür mü lan biraz daha? Tüh. Güzel. Tek spin buradan. 15.000'i koyduk kasaya. 21 çarpan. Çok güzel patladı. İçinden geçtik buradan. Paramparça ettik. Amına koyduk Bonanza'nın. Bir şeyler daha gelirse devamı. 50.000'i buluruz. Hadi be oğlum. Son iki spin artık. Ver lan son spin ver lan. 39.700. Arkadaşlar ben bugün daha da fazla şansımı zorlamayacağım. İki defa 1000x kaçırdık. Sağlık olsun, şu an 15.000'lik kasayı da 40.000 yaptım. Bence gayet güzel bir kazanç. Yarın tekrardan bu oyundan zorlayacağım. Yine 1000x kovalayacağız. Yakalamaya çalışacağız. Beni izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.